Hamı sağım dostlar. Bugün sizlerle bir yerde vs atacağım. İndi gördüğün mənim indi davetlerce geldi. Gitti. Sen daha şey yersin. Ha, başladı K98 vs'si. Seni yemeğime alıyorum. Aha oyundu. Yani şeydi, video. Neyse, o altta video atmıyor ama. Ancak de... PUBG videosu attırıyorum, demiyorlar şu şey. AV mi götürmüyorlar? Yok, yok. Yaşş, götürebilsem götürürüm. Ne yapayım ben? <laughs> Aman. Yok, gözde vurmayayım. Hah, ha, işte, devam. Ne? <laughs> hiç bir hiç olmadı mı? Hiç kendisi vurabilmez ama yakışı vurulmuşsunuz. Gizli bir oyun kastı. <laughs> of. Kaşan vurdum. Orada Oy oyunu ne oldu? Bak kasır. Oh. Ay zibili AVM almasan gördüm. Ha. Hayda AVM çok yakıştı. Ama yine de bu. oynamak lazım Sen de oyna asan.

Sen kaşın vurdun. Ben yine Benim en hayalim başka şeydi. Benim hayalim Yok. Daha kaşın vuruş. Ben Bizi bir kez şimdi geri yaktım Ay Ayda.

Vurdum saymadı. Ya say, say ikinci ne? İkinci yani sen bana oh, kabak vurdun. ]その ne? Yani. Echt... Ja, ne? inanmıram. Sən yaxşı oynaysan. O dəfədə VS adamlar görə VS atanda həmişə qəşəng gedirdi. Yəni belə fərqi yox idi aramızda. Həmişə qəşəng gedirdik. Kim oynaya bilmədi? Aa, mən mi? Nə oxumam? Səc kimisən. Nə? Vura bilmərəm. Yeniyəm, yeniyəm. O, o! Mən AWM-li deyiləm. Nə? Yok yok ben hiç değil o da. Ben Problem adamdaymış da. yani. yani ben ele bildim bir ara oynayabildim kardeşim. Ne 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 ne. Oo komun yani pis yani. Hala 5 dakikamız var. Olabilir. Ba. Sənə niyə tək atır? Mən bezdim də tək atmamağımdan. Sən nənənin ayaq tərəfinə indəndən sonra nə oldu mənə? Nə ola bilər? Heç nə. Daha onun yox. Mhm. Ah, mən çıxıb omla. Yox, gözdə oyunda oldu. Hə, sə davam. Oy, bu səfər alındı. 10 min alındı. Evet normal. 10, Altı yok 5 11 bir beş. <laughs> yok ee. Ela <Her gülüyor> bir fark sen. <gülüyor> <gülüyor> yok ba tam baba buradan sürüştün. vurdum <laughs> son saniye arkadan Satmalıyam <laughs> <laughs> ne olar çat ne olar. Alınmalıdır. De. ki ilk defa da de böyle şey oynayacağım ama adı neydi? Ne oynayacağım? Ee, adım çekilir bu videoda diyorsan. Yok çekilir. Çekilir. Bir PUBG oyununda da çekilir. Ay daha kaşım vurdum. Şöyle, şöyle Hiç olmaz. Yani yani beş. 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 Bir de ben bu görev vurabileceğim böyle. Hemen böyle vurma hoş değilim. Hiç gözler böyle. Bilmiyorum.

Ben, ben gördüm, Oy da bak yine tek atmıram ben. Ben pis vurdum. O ne olur? Sen boğaza yakın vurursan. Niye şu ki benim pas yeneyi var. Ümine ne gösterelim. Ne, ne pas yeneyi var. Yine o ne, ne diyelim. Bana... Yok. Rido. Rilo dediğim adam kişi şey olmaz. Ya. Ay yine ben. Ama, diyeyim, o, ha yakıştı yandı. Niye niye sen de ona ama, hani, de diyeyim, pink var, var. Pink var. bende de bu pisti. Oyun pisti. Yani donur, donmuş için bir şey olur. Ümit hayatından kalmış. <laughs> <Hayır, gülüyor> daha. 수도netine, Youtube sanatına kaçtığında hangisini tanıdın? Ne bileyim, ne bileyim yok ettim, istemiyorum. <laughs> Youtube'dan öldün mü? Yok, yok. Enes Batur'un izleyicisi mi? Enes Batur hiç de olmadı, izliyorum. Reklam, reklamlar. <gülüyor> ara. <gülüyor> Enes Batur'un takipçisi olarak. Enes Batur'dan takipçisi dilendireyim. Yok, Enes Batur <laughs> benim <laughs> ne? değilim. Mən takip 5 ildir takipçisiyəm. Yox, mən məlum. Amma mənim üçün. Yox, M2. O yenə təyara yə. M2-də çünki M2 götürdüm ki, AVM-ə çıxım. Oyunu niyə bax? Niyə məhəmləmişəm, götürmə. Yenincə çıxsan, animasiyaya görə ölə bilərsən. Yəni yox başa. A, 3 3 fərq var.

Bu kanala telif gelmiş. Arkadaşlar öyle yumruktan öldürmeyi <laughs> hiç Öldürmüş mü? Öldür. Sen montaj mı tut. 10 devir yapsan 1000 lira Çok sağ ol. Hani şimdi milyonun toplusunu da Olsun da. Wow, 애니, I'm on stream nə şeyidir. Yox, yox, yox. Nə? Ayda canlanma şərinə <laughs> görə ölmədi. Bəli, 3 fərqla öldü. Halan olsun. Onu alarsan. <laughs> <laughs> Gəl bir maç ataq sə ilə. Nə? Sadə ikili. <laughs> Yaxşı. Sağ olun dostlar, videomuzu like atmağı, abunə olmağı unutmayın.